Merhabalar sevgili Scroll T V izleyenleri, ben Melih Bilgin. Hırdavat bölümünde yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Yanımızda Ali Yavuz Şahin var ve kendisi bize yeni bir üründen bahsedecek.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Ee, bugün inceleyeceğimiz ürünler arasından bir tanesi de T P-Link'in Powerline Adaptör adını verdikleri elektrik şebekesi üzerinden ağ bağlantısı kurabileceğin e, bir adaptör kiti.
Şöyle baktığım zaman zaten direkt prize takılmak üzere tasarlanmış bir ürün olduğunu görüyorum.
Evet. Ee, oldukça ufak yapıya sahip ürünler. Ürünlerin yapısına geçmeden önce istiyorsan ilk önce ürünün ismini e, söyleyelim.
Hı hı.
W P A iki yüz seksen bir Kit diye geçiyor bu ürün. E, kullanıcılarımız hemen iki ürünün arasında farklı farklılığı hissedeceklerdir. Birisi daha büyük, birisi daha küçük. Bunun başlıca sebebi e, büyük olan ürün üzerinde Wi-Fi adaptörünün bulunması. E, yani çalışma sistemi çok basit aslında. Elektrik şebekesi üzerinden e, internet bağlantısı kurabilirsiniz veya bir ağ bağlantısı kurabilirsiniz. Ufak olanı router'ın yanındaki prize takmanız yeterli ve ardından alt bölümdeki Ethernet girişi üzerinden kabloyla router üzerinden ağı e, bu adaptör üzerine bağlıyorsunuz. Daha sonra e, şebeke içerisindeki yine aynı e, benzer bir prize bu adaptörü bağlıyorsunuz ve e, tek yapmanız gereken altındaki pair tuşuna basmak. Pair tuşuna bastığınız zaman e, bu adaptör diğer adaptörü görüyor ve eşleştirerek e, yüz yirmi sekiz bit şifreleme sistemiyle güvenli bir ağ oluşturuyor. E, isterseniz bu adaptörün altındaki kablo ile e, Ethernet bağlantısı üzerinden ağı bilgisayarınıza aktarabilirsiniz veya isterseniz hemen e, üzerindeki Wi-Fi tuşuna basarak Wi-Fi ağınızı aktifleştirebilirsiniz. Tabii ki bu ürünler Türkiye'de fazla kullanıcı tarafından bilinmiyor.
Evet.
Aslında büyük avantajlar sunuyor. Bunları kullanıcılar işte biz de elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Bu ürünler sayesinde kullanıcılar kablosuz ağın erişemediği yerlere veya normal çok uzun bir Ethernet kablosu çekilebilecek yerlere bu adaptörler sayesinde kolaylıkla ağı aktarabiliyorlar. Mesela bir örnek verelim. İki katlı veya üç katlı bir ev içerisinde oturuyorsunuz. Alt katta router'ınız var ve üst kata kablosuz ağ göndermek istiyorsunuz. Dediğim gibi router'ın kenarına bunu bir prize bunu bağlayarak üst katta da bu adaptörü kullanarak kolaylıkla internetinizi üst kata da yaymış oluyorsunuz. Ee, geçen gün bir arkadaşım anlattı. Bu ağ adaptörlerini oturma odasındaki router üzerinden e, kendi odalarına Wi-Fi olarak aktarıyorlarmış. Bunun da başta sebebi e, iki oda arasında çocukların bir odası bulunuyor ve çocukların odasına Wi-Fi sinyali vermek istemiyor. Bu yüzden router'ın wireless özelliğini kapatmış ve şebeke üzerinden ağı aktararak kendi odasında e, bu adaptörü kullanarak wireless e, üzerinden notebook'unu veya bilgisayarını internete bağlıyor. Bu da aslında yapılabilecek ve değişik çözümlerle kullanılabilecek örneklerden bir tanesi. Adaptörlerin yaptığı işleri basitçe izleyenlerimize aktarmaya çalıştık. Biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim istiyorsan. Sağ tarafta görmüş olduğun adaptör sadece Ethernet yuvasına sahipti. Bu adaptör iki yüz megabit per second hıza sahip. Yani elektrik şebekesi üzerinden iki yüz megabit per second hızla veri aktarımı yapabiliyorsun. Bu adaptör ise e, üzerinde Wi-Fi ağı bulunduğu için wireless e, bağlantılarda üç yüz megabit per second desteğine sahip. E, ama yine elektrik şebekesi üzerinden iki yüz megabit per second'da e, veri aktarımı yapabiliyor. iki yüz megabit per second hani ne anlama gelir diye söylersek, neler aktarabiliriz diye söylersek multi H D videoları kolaylıkla aktarabiliyorsun. E, bunun anlamı da aslında birden fazla kullanıcının aynı anda bu ağ üzerinden H D videoları seyredebilmesi, yani ulaşabilmesi anlamına geliyor. Son olarak şunu belirtmemize fayda var. Ürünler üzerinde Q O S desteği bulunuyor. Bunu daha önce modemlerimizde anlatmıştık. Bazı routerlarda anlatmıştık bu Q O S desteğini. Birçok kullanıcımızın bilgi sahibidir ama bilgi sahibi olmayanlara anlatalım istiyorsan. Bu özellik sayesinde oyunlarda internet bağlantısında veya I P T V bağlantılarında veya Voice over I P bağlantılarında bandwidth ayarı kolaylıkla yapabiliyorsun. İstediğin porta istediğin bandwidth'i verebiliyorsun.
Hı hı.
Bu da kullanıcılara daha esneklik sağlıyor ve özellikle online oyunlarda kesilmeleri ve ağ kopmalarının önüne geçmiş oluyor.
Yani bir oyununuz ve bir download'unuz varsa oyuna daha fazla öncelik verip oyunun takılmamasını sağlayabiliyorsunuz bir yandan da.
Evet, bunu yapabiliyorsun bir anlamda. Bunun yanı sıra ürünler oldukça uygun fiyatlarda satışa sunuyor. Rakiplere baktığımız zaman fiyatların oldukça uygun değerlerde olduğunu söyleyebiliriz. Ufak yapılarıyla da prize taktığın zaman hani çok da dikkatini çekmiyor aslında. Genel olarak oldukça kullanışlı yapıya sahip ürünler evimizde bulunan hazır elektrik kabloları üzerinden de veri aktardığı için kablo karmaşasına da son verecek yapıya sahip ürünler olduğu söylenebilir.
Yani hem bir router almaktan hem de e, kablo bağlantısı yapmaktan bizleri kurtaran bir ürün. Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yeni bir incelemede görüşmek üzere.